Gemilerin de insanlar gibi kaderleri var. Üzerinde bulunduğumuz feribot Aziziye feribotu Tavşanlı Eskihisar hattında çalışıyor. Biz Negmar olarak bu sene on altıncı senemizdeyiz. iki bin sekizde kurulduk. İşlerimizden bir tanesi de Eskihisar Tavşanlı arasında yolcu taşımacılığı. Burada bir firma var beraber çalıştığımız, iki firma çalışıyoruz. Kolay bir iş değil. Çok hassas, sensitif bir iş. Ama bizim için çok keyifli. Yılda milyonlarca insanı taşıyoruz iki yaka arasında. Aslında bir nevi denizdeki otoban gibiyiz, karayolu gibiyiz. Feribotla yolcu ve araç taşımacılığını seviyorum. Zor bir iş. Kâr marjı çok yüksek değil denizciliğin diğer segmentlerine göre. Ama bir kere insanlara hizmet ediyorsunuz. Yani bir insanı işte Yalova'dan, Tavşan'dan alıyorsunuz, Eskihisar'a taşıyorsunuz. Yolcuyla anlaşmanız orada başlıyor, ücretini alıyorsunuz, karşıya geçiriyorsunuz, bitiyor. Onun için servis işlerini seviyorum ben. Hem salih amel diye de görüyorum bunu. Çünkü insana hizmet ediyorsunuz. İnsanın bir ihtiyacını karşılıyorsunuz. Parasıyla da olsa karşılanamadığı zaman fiyatların çok artacağı bir zeminde siz rekabet ortamı oluşturarak insanlığa genel bir fayda sağlıyorsunuz. Yani biz iki bin on üçün Temmuz'unda başladık çalışmaya. on birinci senemiz. Bu süre zarfında İstanbulluya ve bölge halkına milyar T L'nin üzerinde rekabet avantajımız olmuştur bizim. Yani yüz lira vereceklerine bilete seksen lira vermişlerdir. Çünkü rekabet var. Aziziye de bu rekabetin bir parçası aslında. Aziziye'yi aldığımızda bizim elimizi güçlendiren bir feribot oldu. Çünkü garaj yüksekliği fazla rakibin feribotlarına göre. Burada en yüksek o yolda gördüğünüz otomobilleri taşıyan araçları bile biz alabiliyoruz, taşıyabiliyoruz. Araç kapasitesi yüz civarında otomobil alabiliyor ya da otuz otuz beş civarında tır alabiliyor. Hızı iyi, günde otuz sefer yapıyor ortalama. yedi yirmi dört çalışıyoruz. Yani dünyada yedi yirmi dört çalışan hat sayısı çok fazla değildir. Bu hatta hem biz hem diğer çalışan firma her zaman geldiğinizde on dakika içinde kalkan bir feribot bulabilirsiniz. Bizim Eskihisar hattında altı gemimiz var. Hepsinin isimleri kafiyeli: Aziziye, Muradiye, Selimiye, Bahariye, Hamidiye ve Mecidiye. Bütün bu isimlerin de bir hikayeleri var. Aziziye isminin de bir hikayesi var. Daha enteresan olan Aziziye'yi aldığımız armatörle de yaşadığımız bir hikaye var. Bu feribotu biz iki bin on sekizin sonunda satın aldık. Feribot uzun süre Yenikapı açıklarında bekledi. Çünkü önceki sahipleri alıp götürmüşler. Kuzeyde bir hatta çalıştırmışlar. Köprü yapılmış yerine ve daha sonra satılığa koymuşlar. Dört gemiymiş, üçü satılmış. Bu da demek ki bizi bekliyormuş.
Müşteri olduk, pazarlıkları yaptık ve bir rakama anlaştık. Denizde de satın almalar şöyle olur. Siz bir feribotu veya bir gemiyi satın alacağınız zaman anlaşmaları imzalarsınız. yüzde on hesaba para bloke edersiniz. Satıcının hesabına ve kendi personelinizi gemiye çıkarabilirsiniz. Hani uyum için, tanışıklık için, sağını solunu öğrensinler diye. Bu feribotta da öyle yaptık. Fakat ilk anlaşmada feribotu satın alamadık. yüzde on ödeyemedik çünkü o zaman organize olamadık. Girişimcilerin genelde başına gelir bu. İşte bir şey almaya karar verirsiniz. Parasını zamanında organize edemezseniz satış düşer. Satış düştü. Peki dedik. Fakat orada şöyle enteresan bir olay oldu. Biraz süre istedik satıcı armatörden. Satıcı armatör süre vermediği gibi bizim feribota öğrensin diye çıkardığımız arkadaşları da gece ikide böyle kapılarını vurup pijamayla yaka paça gemiden indirip karaya gönderdiler. Anlaşmada feshedilmiştir dediler. Peki dedik, tamam, çok üzüldük ama e, nasip olmadan da olmuyor her şeyin. Nasibi varsa oluyor. Ama bizim arkadaşlar haklı olarak çok bozuldular. Herhalde hayatlarında başka gece ikide uykudan uyandırılıp bir gemiden indirilmemişlerdir yani. Kısa bir süre sonra, bir ay kadar sonra armatör tekrar geri geldi bize. Ya dedi, ben gemiyi satamadım. Müşteri vardı o zaman, o da kaçtı. Alır mısınız? Biz dedik alırız ama hani sen personelimizi indirdin gemiden, bunun sana bir faturası olacak. Fiyatı da biraz düşürürüz dedik aslında. Burada belki girişimcilere şu mesajı vermek lazım. Bir malın veya hizmetin o zamanki bir fiyatı vardır. Bu sabit değildir. Piyasa şartlarına göre, satıcının ihtiyacına göre, alıcının gücüne göre, o ürünün piyasadaki var olabilmesi veya olmamasına göre değişir fiyat. Trendlere göre değişir. Yani bir malın, ürünün, servisin fiyatı her zaman aynı değildir, olamaz zaten yani. Öyle teklif ettik. Satıcı da kabul etti ve de satın aldık. Bu kez ama yüzde on da ödedik. Kendi personelimizi zamanında yerleştirdik gemiye. Teslim zamanı bizim arkadaşlar şeye çok ısrar ettiler. Ya biz de satıcının personelini gece ikide aynı bize yaptıkları gibi pijamalarıyla indirelim. Mütekabiliyet olsun. Ya niye olsun? Biz Müslümanız, Türk'üz, misafirperverlik diye bir dünya çapında bir namımız var bizim. Biz nasıl olur? Burada gariban gemicileri, kaptanı, baş mühendisi biz niye indirelim gece ikide? Adam gibi harçlığını verelim, yedirelim, içirelim, onur edelim, öyle gönderelim. Neden insanların kalbini gönlünü kıralım diye. Sonuçta gemiden iniyorlar. Bir de personelin suçu ne? Satıcı armatörü zamanında öyle talimat vermiş. Öyle bir hatırası var bu gemi satın almanın bir hatırası. Neden Aziziye denebilir? Bunun hikayesi aslında aşağıda yazıyor kafede, herkes öğrensin istiyoruz.
doksan üç Harbi'nden önce Erzurum'un savunması için Aziziye tabyalarını kuruyorlar. Aziziye tabyaları yirmiye yakın farklı bölümlerden oluşan ve şehri Erzurum-Kars yönünde Kuzeydoğu'da üç kilometre geride şehirden savunmak için yapılmış. bin sekiz yüz ellilerde başlanmış, bin sekiz yüz seksenlerde ancak bitmiş tabyalar. doksan üç Harbi'nde bu tabyaları ele geçiriyor işgal kuvvetleri. Bu şehirde büyük bir infiale sebep oluyor. Ayazpaşa Camii imamı diye bir Abdullah Efendi var. Allah razı olsun ondan. Bu kardeşimiz sabah sela okuyor. Diyor ki ey Erzurumlular kalkın, Aziziye tabyaları işgal altında oraya savunmaya gidelim diye. İşte bu hepinizin bildiği Nene Hatunların, Erzurumlu beş yüz kişinin, bunlarınki on beş tanesi kadın, geriye kalanlar erkek, beş yüz kişinin şehit olduğu tabyaların adı Aziziye tabyaları. Tabii bizim armatör de bu işgalle girişen milletten olduğu için biz de biraz düşünüp hikayeyi de denkleştirip dedik bu geminin adı Aziziye olsun. Aziziye ismi Aziziye tabyalarından gelen bir isim. Nasıl ki orası Aziziye tabyaları Erzurum'un savunmasında çok önemli yer işgal etmiş ve o zaman püskürtülmüş işgal kuvvetleri doksan üç Harbi'nde. Aziziye feribotu da bizim feribot filomuzda önemli bir yer tutuyor ve bugüne kadar düzgün yaklaşık altı yedi yıldır bereketli, kaliteli bir şekilde çalışıyor.